Merhaba arkadaşlar, beni izlemek için kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, bugün bir istek video yapacağız. Son günlerde en çok istenen bir video var arkadaşlar. Yeni bir slime koleksiyonu yapacağız. Bunun için çok heyecanlıyım. Çünkü bir sürü arkadaşlar, şu an sayamıyorum bile. Saymayacağım. Videonun sonunda hep birlikte sayarız. Galaxy Slime, Instagram Slime, TikTok Slime, Facebook Slime, YouTube Slime, hepsini yapacağız arkadaşlar. Ama onun öncesi benim bir... Hayır, içmeyeceğim bunu tabii ki. Boraks su hazırlayacağım. Arkadaşlar boraks su hazırlamak çok kolay ama bir o kadar da tehlikeli. Asla koklamıyoruz bile. Tadına da bakmıyoruz. Kırtasiyeden aldığım, evet kırtasiyede satılan bir madde bu arkadaşlar, boraks. Bir bardak ılık su içerisine bir tatlı kaşığı da diyebiliriz. Bir çorba kaşığının yarısı kadar da diyebiliriz. Biraz daha ekleyeceğim. Boraksı ekliyorum. Şöyle güvenli bir şekilde de kalanını kapatıyorum. Karıştırıyorum. Neden mi? Çünkü dibinde asla partikülün kalmaması gerekiyor. Boraksın tamamen suda çözülmüş olması gerekiyor ki slime'ımızın kıvamını, yapısını, dokusunu bozmasın diye. Boraksımın suda iyice çözündüğünü gördükten sonra onu bir kenara alıyorum. Birazcık orada bekliyor. Slime'larımı yaptıktan sonra koyacak olduğum kaplarım da burada ama daha sonrasında ilerleyen videolarda slime'larım için böyle bölmeli, bölmeli, bölmeli bir slime koleksiyonluğu hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, ben bir slime koleksiyonerim arkadaşlar. Sizin koleksiyon yaptığınız bir şey var mı? Hay Allah, yine çok konuştum. Hadi hemen başlıyoruz. İlk sırada ne varmış? Bakın, turuncu bir slime malzemesi olan tutkalımız var. Slime'ların olmazsa olmaz tutkal. Ama benim bir de suya ihtiyacım var. Neden mi? Çünkü tutkalların birçoğu donuk. Daha önce kullandığım dibinde birazcık kalmış olan tutkalımı atmamışım arkadaşlar. İyi ki de atmamışım. İçerisine bir miktar su ekliyorum. Şöyle parmağımla kapatıyorum, çalkalıyorum. Tutkalımın suyla buluşmasını sağlıyorum ama hayır, buluşmuyor. Çünkü tutkalım bayağı bir donmuş arkadaşlar. Çok dolu. Ama ben onu asla ziyan etmeyeceğim. Karıştırıyorum. Dibindeki bütün tutkalı suyla buluşturuyorum. Suyla karıştırdığım tutkalımı karışma kabıma döküyorum. Evet, yettiği kadar arkadaşlar. Hem bir deney yapmış oluyoruz. Donmuş tutkalımı suyla sıvılaştırdım. Bakalım bunu slime'a dönüştürebilecek miyim? Ne yaparsam yapayım içinde mutlaka kalıyor. O yüzden artık bu kabı sanırım çöpe atmalıyım. Yoksa benim ayrılmam biraz zor olacak. Evet, azar azar boraks suyundan ekliyorum. Slime'laşıp slime'laşmadığını hep birlikte gözlemliyoruz. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, başarılı olacağım galiba. Az miktarda eklemiş olduğum boraks bile benim bu karışımımı slime haline getirmeyi başardı. Sonuç çok başarılı. Slime'ım toplandı ve karıştırma kabımı tertemiz yaptı. Ne demek oluyor bu? Bu slime olmuş arkadaşlar. Bakın, hem de esniyor. Kopmasına siz takılmayın. Arkadaşlar bir sıcak su banyosu yaptığım zaman bu slime gerçekten çok güzel bir slime olacak. İlk slime'ım turuncu renkte oldu. Şimdi ikinci slime'ı siyah yapacağım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Kurumuş tutkalımın içine birazcık su ekledim. Şimdi çalkalıyorum.
Siyah slime yapmanın da bayağı olmuştu. En son yüz maskesinden siyah slime yapmıştım. Elmer's'ın siyah slime nasıl olacak çok merak ediyorum. Hem de simli arkadaşlar. Bir galaksi slime yapmaya ne dersiniz? Koleksiyonumdan TikTok renklerini seçerim. Instagram renklerini seçerim. Onlardan eğer isterseniz ilerleyen günlerde bir video yaparız arkadaşlar. Ama öncelikle şu siyah slime'ı başarıyla yapmaya bir çalışayım. Çünkü tutkalım beni biraz zorluyor. Biliyorum içinde çok var. Slime'ı karıştırdıktan sonra bir köşede topladım ve üzerine minik minik delikler açtım. Kıvamı tam olarak bulsun diye arkadaşlar ve bu slime'ım da oldu. Evet. Hem de sıcak su banyosuna gerek kalmadan. Birkaç gün bekledikten sonra bu slime'lar gerçekten yumuşayacak ve tam bir galaksi slime olacak. Çünkü tutkalların içinde birazcık şeffaflık var. Beyaz tutkal olmadığı için bir süre sonra bu tutkalın tutkal olan kısmı şeffaflaşacak. Simler ortasında adeta gökyüzüne baktığımız zaman gibi bir görüntü oluşturacak. Galaksi slime'ı çok seviyorum. Evet, ikinci slime'ım da hazır. Şimdi sırada mor slime var. Yani Gül ablanın en sevdiği renk olan mor tutkalı da birazcık suyla ıslatıyorum. Çalkalıyorum. Bu işlemi mutlaka yapın arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Ve daha kolay dökülmesini sağlıyorum. Mor tutkalın üzerine birazcık boraks ekliyorum. Ve yine şovu hep birlikte izliyoruz. Anında değişim arkadaşlar. Jelleşmeye bakın. Mor slime'ım da hazır. Bugünkü slime'larım beni hiç yormuyor. Ne sıcak su banyosu yapıyorum ne de onları daha fazla karıştırıp yapısını, dokusunu kontrol ediyorum. Bakın oluverdi bile. Ve en güzeli de sanırım bu oldu. Diğerleri kopuyordu. Bakalım bu da kopacak mı? Hayır, kopmadı. Gayet esnek. Buna birazcık farklılık yaptım. Bunu hemen size paylaşayım. Boraks suyumu daha azar azar koydum. Daha kontrollü koydum arkadaşlar. O yüzden bakın bu şekilde böyle çarşaf çarşaf açılan bir slime oldu. Sizler de slime oynamayı seviyor musunuz? Peki bu sesleri seviyor musunuz? Gözlemlediğiniz gibi bakın siz de görün. Slime'larım tek tek yapıldıktan sonra masanın üzerine birbirleriyle karışıyorlar. Bunu şöyle bir ayıralım. Hepsini böyle birer bardak içine koyalım. Ve şimdi devam edelim. Ortalık biraz dağınık. Hemen temizleyip devam ediyorum. Şimdi de mavi tutkalından slime yapacağım. Mavi slime'ım da çok güzel olacak. Mavi slime'ım da hazır. Pembe slime da çok güzel oldu. Slime oynamak çok eğlenceli arkadaşlar. Doğru slime yapmışsanız ve doğru malzeme kullanmışsanız o slime'la istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Hatta bu slime sadece oyun için değil, temizlik için de kullanabilirsiniz. Ben bilgisayarımın klavyesini slime'la temizliyorum.
Şeffaf tutkallarımı bir kap içine döküyorum. Tutkalımın kıvamı oldukça yoğun. Çok güzel bir tutkal arkadaşlar. Evet, üzerine birazcık su ekleyeceğim. Tutkalımın yapısını birazcık daha açacağım. Yani incelteceğim tutkalımı. Hava kabarcıkları hemen oluşmaya başladı. Bunları istemiyoruz. Şeffaf slime'larda şeffaflığı bozan tek şey bu hava kabarcıkları. Aynen bulutlarda olduğu gibi arkadaşlar. Evet, yeryüzünde de hava kabarcıkları bulutları oluşturuyor. Aslında bulutlar neden mavi? Çünkü yeryüzündeki masmavi denizler bulutlara yansıyor arkadaşlar. Ben böyle biliyorum. Eğer yanlış biliyorsam lütfen beni uyarın. Aşağıda yorumlarda bunu da konuşalım, tartışalım arkadaşlar. Evet, tutkalım oldukça baloncuklu baloncuklu oldu. Birkaç gün bekleyeceğiz. Dinlenecek slime'ım. Kabarcıklar patlayacak ve slime'ım tam bir cam kıvamında olacak. Ve ben içerisine şimdi artık azar azar boraks suyundan ekliyorum. Ve hemen size şu jelleşmeyi, kütleyi göstermek istiyorum. Yine de hava kabarcıklarından çabucak kurtulmak için, evet, hızlı kabarcıklar beni terk etsin diye karışımımı yavaş yavaş yapıyorum. Evet arkadaşlar, sanırım ben haklıyım. Bakın, içerisine başka hiçbir malzeme eklemedim ama tamamen bembeyazlaştı. Şeffaftı. Tutkalım da şeffaftı. Boraks suyum da şeffaftı ama karıştırdığım için baloncuklar bana küp yaptı slime'ımı. Denizdeki dalgalar da köpük köpük olur ya arkadaşlar, aslında beyaz gibi görürüz. O da işte böyle hava kabarcıklarının oluşturmuş olduğu bir doğa olayı. Sen de mi bir doğa olayısın bakayım? Birkaç gün şeffaflaşmanı bekleyemeyeceğim ama. Slime birazdan hazır olacak arkadaşlar. Ama şeffaf bir slime olmayacak. Şimdi de çok değerli bir slime yapacağım. Evet, slime'ım gümüş olacak. Evet, devam ediyorum. Videonun bundan öncesi ve bundan sonrası için bir fark var arkadaşlar. Evet evet, fark bende arkadaşlar. Peki acaba ne fark var? Yorumlarınızı bekliyorum.
Arkadaşlar bu tutkalın bir özelliği var. Color change. Bakın suyu mavi, kendisi mor oldu. Soğukla buluşturuyorum. Dokunduğum yerler mavi, sıcakta kalan yerler mor oldu. Şimdi sırada son slime'ım. Bu da şeffaf slime olacak. İşte böyle arkadaşlar, slime'ım harika olmadı mı? Altı nasıl gözüküyor? <gasps> Bu slime'ın beklediği zaman şeffaf olanlar tamamen şeffaflaşacak. Diğer pofuduk slime'larım ise iyice pofur pofur kabaracak arkadaşlar. Üzerine kapatmayacağım. Kurumasını istiyorum ve daha sonra ilerleyen günlerde sizlerle bu slime'ı bir güzel karıştırıp çorba yapacağız arkadaşlar. Bu videoda benden bu kadar. Slime hakkında yorumlarınızı, eleştirilerinizi ve önerilerinizi aşağıya bekliyorum. Ve yeni slime tariflerinizi de bekliyorum. Hoşçakalın.